Yani dikkat edilmesi gerekir kilit işleri belirlerken. Peki nasıl bir yaklaşım kullanabiliriz bize fayda oluştursun? Şimdi bu göstereceğim örnek şey, daha doğrusu yaklaşım tabii birçok kere kullanılması, birçok vaka için kullanılması zordur. Çünkü bu kadar böyle bu göstereceğim örneğin özelliğine sahip organizasyon şeması bulmak kolay bir şey değildir ama yine de organizasyon şemasını bu şekilde düzenlerseniz muhtemel adayları daha kolay belirlemiş olursunuz. Şimdi biz asıl yöntem için basit bir örneğe başvuralım. Tamam. Şöyle bir şey olsaydı, organizasyon şeması olsa, genel müdür, ona bağlı operasyon müdürü, operasyon müdürüne bağlı operasyon A uzmanı ve operasyon B uzmanı olsa, genel müdüre bağlı satış müdürü ve satış uzmanı ve satış planlama uzmanı olsa ve kapsamımız da dışarıda olmak üzere, genel müdür dışarıda, diğer pozisyonlar kapsam içinde olsun. Şimdi bu organizasyon için kilit işler neler olmalı? Bakalım, toplamdaki iş sayısı 2, 4, 6 tane. Kilit iş dediğine göre aslında 6 taneden daha az sayıda işle bunların temsiliyetini düşünelim. Şimdi bu yöntem şöyle söylüyor. Deniyor ki soldan veya sağdan bir çapraz bir çizgi çizin. İşte B şeklinde kesikli bir çizgi çizebiliriz. Soldan sağa veya sağdan sola doğru verevine çizgi çiziyoruz. Bu çizginin üzerinden geçtiği pozisyonlar kilit iş olmaya adaydır anlamına geliyor. Bu yaklaşım bunu söylüyor. Eğer biz B çizgisini esas alsak, kilit iş için adaylar operasyon müdürü ve satış uzmanı. A'yı esas alsak oradaki kilit iş adayları da satış müdürü ve operasyon A uzmanı. Şimdi dolayısıyla iki tane aday kilit iş var. Bunların biz neyisine bakacağız? Kilit iş özelliği taşıyıp taşımadığına bakacağız. O ilk yani şeyleri özelliğine bakalım. Fonksiyonlar temsil ediliyor mu? İşlevler temsil ediliyor mu? Tüm işlevler temsil ediliyor mu? Tüm hiyerarşik seviyeler temsil ediliyor mu? Diğer faktörler ondan sonra test edilmeli. Yani bunların piyasa ücretleri belli mi? Bunlar benzer, diğer organizasyonlarda da benzer işlevler var mı? Sonraki test kısmı. Bizim için ilk baştan ana test, fonksiyon, tüm fonksiyonların temsil edilmesi ve tüm şeylerin, hiyerarşilerin temsil edilmesi. Bakalım.
Şimdi tüm fonksiyonlarımız yazarsak işlevlerimizi şu organizasyon şeması için. Tamam. Fonksiyon olarak iki tane fonksiyon var. Bir tanesi operasyon fonksiyonu, diğeri de satış operasyon, satış daha doğrusu. Evet, fonksiyonlarımızı operasyon ve satış diye bakıyoruz hiyerarşiye. Bir uzmanlık hiyerarşisi var, bir de müdürlük hiyerarşisi var. Onu da yazdık. Tamam. Şimdi A çizgisine göre bulduğumuz aday işleri test edelim. A çizgisine göre satış müdürü ve operasyon uzmanı A kilit iş adayları. Evet, buraya yazdık. Satış müdürü ve operasyon A uzmanı. Şimdi bakıyoruz. Her bir işi bunları nereye denk geldiğini belirlememiz lazım. Satış müdürü fonksiyonda satışı temsil ediyor. Hiyerarşide de müdürü temsil ediyor. Evet. Operasyon A uzmanı fonksiyonda operasyonu temsil ediyor. Hiyerarşide de uzmanı temsil ediyor. Tamam. Kilit iş adaylarımız bitti. Bakalım bütün bu şeyler sağlanıyor mu? Kriterler sağlanıyor. Şimdi fonksiyona bakıyoruz. Operasyon işlevi evet operasyon A tarafından sağlanıyor. Dolayısıyla onun sağlandığına dair işaret koyduk. Sonra satışa bakıyoruz. Satışta satış müdürü tarafından sağlanıyormuş. Onun için de bir işaret daha koyduk. Sonra geldik hiyerarşiye. Hiyerarşiyi kontrol ediyoruz. Satış müdürü müdürlüğü hiyerarşisini temsil ediyor. Onun işaretini koyduk. Sonra uzmana geliyoruz. Uzman da temsil ediliyor. Neyle? Operasyon A uzmanı, ona da karşılanıyor anlamındaki işareti koyduk. Şimdi sağlanma durumuna bakıyoruz. Operasyon sağlanıyor. Satış sağlanıyor. Müdürlük sağlanıyor. Uzmanlık sağlanıyor. Bütün kriterler sağlanıyor. O zaman diyebiliriz ki satış müdürü, müdürlüğü ve operasyon A uzmanlığı kilit iş özelliğini gösteriyor. Diğer faktörler sonra bakılacak ama bu ana iki tane özelliği taşıyor. Yani faktör puan yöntemini kullanırken rahatlıkla bunları dikkate alarak faktör puan şeyini kullanabiliriz. Yöntemini kullanabiliriz. Şimdi B'ye göre bakarsak B verevine göre çizdiğimiz çizgi ile satış uzmanı vardı. Baktık operasyon müdürü ve satış uzmanını kilit iş adayı olarak yazdık. Fonksiyonların kontrolüne geldik. Operasyon müdürü operasyonu temsil ediyor ve müdürlük hiyerarşisini temsil ediyor. Tamam. Satış uzmanlığı satışı temsil ediyor ve uzmanlık hiyerarşisini temsil ediyor. Evet. Şimdi operasyon temsil ediliyor mu? Temsil ediliyor operasyon müdürlüğü tarafından. Satış temsil ediliyor mu? Temsil ediliyor satış uzmanlığı tarafından.
Müdürlük temsil ediliyor operasyon müdürlüğü tarafından. Uzmanlık hiyerarşisi temsil ediliyor satış uzmanlığı tarafından. Operasyon temsil ediliyor, satış temsil ediliyor, müdür temsil ediliyor, uzmanlık temsil ediliyor. Tüm hepsi temsil edildiği için o zaman ne diyoruz? Operasyon müdürlüğü ve satış uzmanlığı kilit iş özelliği taşıyor demektir. İşte bunun gibi tabii daha büyük kapsamdaki işler daha fazla ise bu biraz daha karmaşık süreç olacaktır. Bu kadar kolaylıkla hemen belli olmayacaktır. Bu özelliği sağlayana kadar çeşitli aday işleri test edip belirlemiş olacaksınız. Her birinin temsil edilmesi lazım. Çok sayıda olunca muhtemel bazı şeyler, hususlar birden fazla temsil edilebilir. Özel olarak bir sakıncası yok ama mutlaka hiç bir husus temsil edilmeme durumu olmaması gerekiyor. O mutlaka temsil edilecek şekliyle kilit iş adayları üretilip nihai olarak tüm fonksiyonların, tüm hususların temsil edilmesi durumu sağlanması gerekiyor. Mümkünse de en az işle bu sağlanmış olsun. İşte bu örnekte iki taneden daha az iş söz konusu olamaz zaten buraya baktığımızda. İki iş, bu altı işin şu açılardan temsil ediyor demektir. Evet, böylece kilit işlerin nasıl belirlenebileceğini de görmüş olduk. Kilit işler nasıl belirlenebilir? Bundan sonraki, evet şimdi artık nereye geldik? Şuna geldik. Evet, kilit işlerin önemini sorduk. Şimdi şu yöntemlere biraz daha yakından bakalım. Bu yöntemler nasıl kullanılabilir? Tamam. Sıralamayla başlayalım. Sıralama. Ne demektir? İşleri önem derecesine göre en önemliden en az önemliye doğru sıralama. Şöyle yaparsak. Şu, evet. Şöyle bir organizasyon şeması olsa.
Yani bir yönetici, en üst yöneticiye deseniz ki bu pozisyonları iş değerlendirme açısından en kıymetliden daha az kıymetliye doğru sıralayın dediğinde o da diyelim ki işte P1 dedi, P2 dedi, da P3 dedi, P2 dedi, P6 dedi, P5 dedi, P4 dedi, P7 gibi bir sıra oluşturdu. İşte sıralama yöntemiyle işlerin değerini belirledi. Ne kadar kısa sürede olduğunu, yapılabildiğini gördünüz. Eğer hele değerlendirici bir de uzman, o alanda epey bir deneyime sahipse, yani o iş alanında bunu çok daha hızlı yapar. İlk defa bu iş alanında deneyime sahip olan birisine yaptırırsanız o biraz daha zorlanır ve eski başka yerlerdeki edindiği tecrübeleri kullanır. Şimdi gördüğünüz gibi bunun nesnelliği ciddi bir soru işareti. Tamam, nesnelliği bir soru işareti. Sıralama. Şimdi ikili karşılaştırmayı yapsa, ikili karşılaştırmaya göre yöntem belirlese, sıra iş değerlerini ortaya koymuş olsa, orada da şunu bu yöneticiye değerlendirme yapacak olan yöneticiye işleri şu şekliyle vereceğiz. Böyle bir, tamam. Yani ikili karşılaştırma yapmasını isteyeceğiz. Burada da tamam böyle veriyoruz. Diyoruz ki sol taraftaki işi sağ taraftaki iş değeri açısından değerlendirin. Daha değerli olduğunu düşünüyorsanız 1, aksi durumda 0 koyun gibi bir değerlendirme ölçeği verebilirsiniz. Değerlendirici de bu değerlendirmeyi ona göre yapar. P1 ile P2'yi düşünür. P1, P2'den daha değerli ise ona 1 koyar. Örneğin yapmış olsun 1 desin. Sonra P1 ile P3'ü değerlendirir. Daha az değerlendirdiğini düşünelim. Ona işte 0, bunu 1 gibi yaptı. Ondan sonra P2'yi, tabii bu simetriktir. Değil mi? Burası 1 ise burası 0 olacaktır gibi veya bu da şurası gibi aslında yarı üçgen değerlendiriyor. Neyse o işin teknik detayları.
Hepsi için yaptı. Ondan sonra da sağ kolonda da P1'in P1 satırındaki bu değerler toplanır. 1 artı 0, 1 artı 1, 1 gibi toplam iş değeri yazılır. Ondan sonra da işler bu toplam iş değerine göre sıralandığında da bu sefer yine bir iş değeri elde edilmiş olur. Tabii işte onun için daha az nesnel, burada biraz daha nesnel, daha böyle düşünmeye, onunla onun arasındaki ilişki nedir gibi bir vurgulama yapılıyor. Onun için neye göre? İkili karşılaştırmaya göre, sıralamaya göre, basit sıralamaya göre bu ikili karşılaştırma biraz daha nesnel oluyor. Gördüğünüz gibi oldukça basit. Tabii ki bu ikili karşılaştırma diğerine göre biraz daha zaman alıcı. Ama bunlar hala çok kısa süreler olarak ifadelendirilebilir. Şimdi bunların bu karşılaştırma, sıralama, aslında sıralama da zihinsel karşılaştırma, yani zihninde yapıyor, yerine orada olduğunu söylüyor. Şeyleri az sayıda olduğunda bu değerlendirecekler. Belki hata düşük ama işte ikili sıralama da, ikili karşılaştırma da bunlarda her zaman için bu 7 artı eksi 2, yani insanın zihinsel sınırından kaynaklanan hataya açık olan sistemlerde. Yani çok sayıda faktörü, çok sayıda işi sıralama kalkarsa ciddi hata yapacak demektir. Aynı şekilde onları ikili karşılaştırırken de hata yapacaktır. Dolayısıyla bu yöntemlerin böyle bir sınırlılığı var. Yani genelde nesnelliğinin dışında, bu kişinin öznel olmasının dışındaki hatalara açıklık demektir. Çünkü insan zihninin bu 9 taneden fazla faktörü aynı anda karşılaştırmasında zorluk olduğu, hatalar olabileceğine dair olan bulgudan çıkıyor bunlar. Bu ikili sıralamada, iki karşılaştırmada. Dolayısıyla nesnel sistemler zaten daha doğrusu hataya açık ve nesnel olmayan, yani kişi niye bu sıralamayı yaptınız dediğinizde o kendine göre, bana göre o daha değerli söyler. Onun açıklaması da zaten beklenmez. Açıklaması bekleniyorsa zaten bu yöntemleri kullanmaya gerek yok. Daha açıklayıcı olan diğer yöntemlere doğru gitmek gerekecektir. Bakalım şimdi bizim İşte önem sırası. Bu başka bir örnek. Böyle bir sıraya konulmuş önem sırası. Evet, ikili karşılaştırmada da demek istediğim bu son toplamlar işte.